Evet arkadaşlar, sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Can Ada yine yayında. Bugün size çok istek üzerine bazı arkadaşlarım yazdı hep böyle e, DOORDASH, Uber Eats falan nasıl yapılıyor? E, sadece size göstermek için e, açıyorum uygulamamı. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi göstereceğim. Bir yoğun e, havadaydı, şöyle biraz çıkayım dedim. Şöyle uygulamamız bu. E, şu anda sipariş gelmesini bekliyoruz. Açtık. Bir tanesini yeni verdim. Şimdi uygulamamız bu şekilde böyle lokasyonları size gösteriyor. E, bulunduğunuz nokta itibariyle ve yoğunluk olan e, bu restoranların olduğu yerler kırmızı şekilde gösteriyor. Yani yoğun arayalar. Biz biraz aşağıdayız. Önce şu anda göstermiyor. Bu şekilde geldiği zaman size göstereceğiz. Burada uygulamayı buraya yeni geldiyseniz arkadaşlar, e, Amerika, Kanada, bu güzel bir uygulama. E, yani başkasının hesabı bile bile yapabilirsiniz. Hemen geldikten sonra bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ehliyetinizi, arabanızın e, ruhsatını, sigortanızı, herhalde bu yetiyor bunlar. Bir de fotoğraf sanırım. Kişisel bilgilerinizi yazıyorsunuz. Bu uygulamada hemen bir gün içerisinde, e, ben eskiden açtığımda o şekildeydi. Hemen çalışmaya başlayabiliyorsunuz. E, tabii e, çok e, yüksek böyle ücretler yok hani denildiği gibi. Normalde bulunduğunuz eyaletin ya da şehrin asgari ücretinden yüzde on on beş biraz daha fazlası olur ama benzin çıktığınız zaman yine, yani şu anda mesela burası e, Kanada, Montreal şehri, ortalama ücret yirmi yirmi bir dolardır. Ama ben tabii e, bu işi şey yapmıyorum, sadece haftada on saat falan böyle akşam beş yedi arası düşündüğünüz zaman beş gün çıkıyorum ikişer saatten on saat falan yapıyorsunuz. O zaman on saat yaptığınız zaman iki yüz dolar gibi bir e, iki yüz iki yüz elli bir şeyler yapıyorsunuz. Ondan sonra e, işte benzini çıkıyorsunuz burada. Çünkü araba zaten sizin kendinizin, e, mecbur sigortasını da yaptınız zaten. E, o yüzden bu part time bir iş. E, sadece benzini çıktığınız zaman giderlerinize karşı bir de başka ekstra bir şey olursa onu yazabilirsiniz. Onun dışında e, böyle güzel bir uygulama. Geldiğiniz zaman hani başkalarının yanında çalışmak istemiyorsanız e, bunu Türkler çok yapıyor. Çünkü kendinize bağlı saati, schedule. İstediğiniz zaman kapatıyorsunuz, istediğiniz zaman gidiyorsunuz. E, şimdi bir sipariş şuraya verdim. Şimdi bir tane geldi mesela, buradan size göstereyim. Şimdi bu altı yirmi beş kahvaltıcı Déjeuner Dinner yazıyor. Ee, ama bunu ben almayacağım çünkü e, bu lokasyon biraz uzak. Ee, şu restoran, e, şur-, şuradan alacağım restoran buraya götürme biraz on kilometre ama e, tip de oluyor. Bunu almayacağım çünkü e, Ee, buraya git-, gidersem boş döneceğim. Tekrardan şuraya kadar gelmem lazım. Dolayısıyla bunu hemen decline yapıyorum. İstemiyorum. Ee, bana bir daha önermesin onu. Bu şekilde geldi. Genelde arkadaşlar yani altı dolar, dört dolar hiç almıyorum. dört dolardan başlıyor. Onda hiç tip olmuyor. altı dolar falan almıyorum. Genelde benim, e, yani minimum sekiz dolar civarında kabul ediyorum siparişleri. Onun için, e, hani gittiğime değsin. Çünkü bazen restoranda bekliyorsun ama o dediğim yer kahvaltıcıydı. Hemen hazırdır ama, e, şey değil yani, sorun değil. Ben genelde sekiz dolar ortalamam o. E, bir order olursa bu şekilde. Neden sekiz dolara fixlendim? E, çünkü DoorDash size bir siparişi götürmek için aşağı yukarı üç dört kilometreye kadar, dört kilometreye kadar, e, şey veriyor. E, dört dolar verir. dört dolar. E, yani bir dört dolarda müşteri bahşiş, e, vermesini bekliyorum. Eğer, e, yani onu vermemişse gitmiyorum. O yüzden şimdi mesela diyelim ki altı dolar oldu. Hani dört dolar. Şimdi de kahvaltı zamanı. E, e, şöyle dışarıları da göstermiş olayım. Halloween başladı. İnsanlar bayağı bir hem dışarıda hazırlık yapıyorlar, e, hem de para harcama zamanı. Evet, lafımı bitirdim. dört dolar veriyor. Hani dört dolar da bahşiş verirse, e, ben onu kabul ediyorum. Yani minimum öyle olması lazım. Bahşiş olmayan orderları biliyorum fiyattan. Onun için almıyorum. Yani beş altı dolarlıklarda bir iki dolar, bir dolar verilen şeyi götürmeyi pek tercih etmiyorum. Çünkü burada bir kültür yani. Yani minimum bence, e, bir siparişte falan üç dolar falan minimum, e, tip verilmeli. Bir de şöyle order'ın büyüklüğüne de bağlı olabiliyor. Yani yüzde on, on beş, yirmi arasında, e, şey olur. İyi adamlar yirmi verir. Normal adamlar, e, on beş. <laughs> Fakir de, e, on ya da hiç vermez. Ama verilmeyen order ben götürmüyorum. Durum böyle. Arkadaşlar şu anda bir tane order'ı kabul ettim. Dediğim gibi minimum sekiz, sekiz yirmi beş. Ee, yakın hemen şöyle gösteriyorsunuz. Buradan alıp şu lokasyondan alıp hemen şuraya götüreceğim. Tavukçu burası. Şu an oraya gidiyorum. Orası da benim evin hemen yanında. Ee, bir dakikaya orada olacağım. Evet, şu an evdeydim. Çalıştıralım arabayı. Şimdi oraya gidip order'ımızı alalım. Evet. Şu anda geleceğimiz tavukçuya geldik. Şuraya. Şurası. Oraya geldik. Hemen geldikten sonra arkadaşlar şunu hemen e, diğer restorana gelmeden tıklayabilirsiniz. Arrive the rest store diyorsunuz. Mağazaya geldim.
Ee, burada iki tane ürün var. Bir club sandwich, bir tane de tavuk kroket varmış. Şimdi müşterinin adı burada yazıyor. Müşterinin adını söylüyorsunuz, süre sonra. Siparişimizi aldık. Şimdi şöyle bir soğuk içecek var böyle kartonlarda. Ben bence bu beş kişilik falan bir öğlen yemeği tahmin ediyorum. Pancımıza koyduk. Gerçi hava sıcak. Ee, ama yine de olsun ben panca koydum. Şöyle de e, gideceğimiz yer altı nokta sekiz kilometre oraya doğru götürüyoruz. Ee, durum böyle, evet. Işığımız yandı, devam edelim. Şimdi adrese vardığımızda e, nasıl complete yapacağız? E, nasıl müşteriye veriyoruz? Zaten kapısının önüne bırakıyoruz. E, alma falan yok. Onlar gelip kendileri alıyorlar. E, para alma verme şeyi de yok. Tamamen kapının önüne bıraktığımız zaman e, ve teslimat bitiyor ama e, bırak kapattığımızda, yani aplikasyonu complete yaptığımızda orada fotoğraf çekmemizi istiyor. Bazıları istemiyor, bazıları istiyor. Müşterinin isteğine bağlı. Hemen bıraktığın anda fotoğraf istiyor. Bir tane aynı anda otomatik olarak açıyor kameranı. Bir fotoğraf alıyorsunuz. Müşteri görüyor nereye bırakıldığını. Eğer ee, çok komplike başka bir yerse oradan onu alıyor ve resimden görüyor ve bu şekilde sizin doğru adrese bıraktığınızda sistem kontrol etmiş oluyor. Şu bisikletlere de dikkat edelim. Ya geçidinden geçiyoruz, evet. Devam edelim. Ya şimdi geldim. Bakın burada müşteriye dedim ki ben geldim dedim. Beni ara dedi çünkü. O da yazmış I'm coming, geliyorum diye. Muhtemelen şu anda geliyor. Bunu complete yapıyorum. Bitti. Confirm yapıyorum. Ee, sekiz yirmi beşimizi aldık. Şöyle bitiriyoruz olayı. Yeni sipariş gelince o tarafa doğru geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaklaştığınız zaman mesela şu anda görüyorsunuz şurada hemen McDonald's var hemen sağ tarafında. Hemen buraya exit yapıp McDonald's yazıyor burada. McDonald's'a geldiğinizde Arrive the Store diyebilirsiniz. Zaten hemen görüyorsunuz. Müşterinin e, ismi burada yazıyor. Ama McDonald's'ta arkadaşlar ona göre vermiyorlar da e, şu son üç e, order number var. Buradaki son iki haneyi söylemeniz yeterli. dokuz E dediğiniz zaman size hemen siparişinizi veriyorlar. Biz de bu arada zaten geldik. Şöyle size bir günde üç yüz dolar nasıl yapılıyor hemen. Hadi bir, bir buçuk gün diyelim, diğerine saksın hemen gösteriyorum. Öyle devam ediyoruz. Fiyatlara birazdan bakacağız. Bittiğinde gün sonunda e, olaya bakacağız. Şuraya hemen koyuyorum. Hızlı çıkacağım çünkü. DoorDash yeni bir şey getirdi. Şöyle son e, faturadaki üç karakteri buraya yazıyorsunuz. Confirm ediyorsunuz doğru kişi olduğunuza dair. Yoksa gidemiyorsunuz. Alıyorsunuz, confirm yapıyorsunuz ve e, bu adrese doğru gidiyorsunuz. Gördüğünüz iki kilometre. Buraya doğru devam edeceğiz şimdi. Evet, siparişimizi vermeye gidelim. Arkadaşlar iki kilometre vardı. iki kilometreden daha az. Şuradan, şuradan alıp şuraya bırakacağız.
Ee, <clears throat> Arrive the store diyorum. Bununla geldik. Ee, müşterinin adı burada yazıyor. Hemen içeriden order'ımızı alıp gelelim. Evet, burası Havaya Hamburgerci. Şimdi içeriden girip order'ımızı alacağız. Evet, aldık. Şimdi order'ımızı confirm yapalım. Gideceğimiz yere şöyle direksiyon açıp gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi bitirdik. Ee, DoorDash size buradan göstermek istiyorum. Bakın bu hafta sadece cuma işte üç yüz yirmi dört doları şuradan hemen giriyorum, tıklıyorum. Bakın burada active time var. Ne kadar? on dört saat elli bir dakika. Buna on beş dakika dersek e, hemen hesaplayayım. Bakın saat ücreti neye geliyor? E, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi beş bölü on beş diyelim. Saati yirmi bir dolar geliyor. Yani, e, yine de çok iyi bir şey. Evet arkadaşlar, burada bitirelim.